Merhaba arkadaşlar. Bugün on dört Nisan Cuma. Ay Kova burcunda olacak. Venüs ve Satürn kare açı yapacak ve Satürn Kraliyet yıldızı ile birleşecek. Arkadaşlar bu ne demek oluyor? Daha önce de bahsetmiştim, bir olay olacak. Bu herkes için farklı olabilir. İş hayatı, özel hayatı, aşk hayatı ve sosyal hayatınızda bir kriz yaşayabilirsiniz. Ama gökyüzü bize bunun daha çok ekonomi ve parayla ilgili olduğunu söylüyor. Lütfen paranıza dikkat edin. Eğer planlı programlı kararlar aldıysanız bir yükseliş, bir kazanç söz konusu. Ama eğer bir plan yapmadıysanız, dikkat etmediyseniz paranızda bir düşüş yaşayabilirsiniz. Ve yine bize gökyüzü diyor ki çevrenizde size ihtiyacı olan insanlar için fedakarlık yapmanız gerekiyor. Bunlar ailemiz olabilir, sevgilimiz, eşimiz, çocuklarımız, e, sosyal hayatta yakın arkadaşlarımız olabilir. Bunlar için e, bir fedakarlık yapmamız gerektiğini söylüyor. Ve bundan sonra her gün